Al bir gölde yüzüyor, yayılmış onca kanı. Sarmış tüm vücudunu, sanki olmuş Nil tanı. Vatan sağ olsun diye dökmüş bütün kanını, canını feda etmiş, aziz bilmiş vatanı. Bak huzurla yatıyor, duymuyor hiçbir sızı. Selam duruyor göğün milyonlarca yıldızı. Nurlu yüzü semada tazim ediyor gibi, baş ucunda nöbette hilali ve yıldızı. Alem başında durmuş, burada ulvi bir hal var. Göndere çekilmişçe gökte yıldız hilal var. Kanda şavkı duruyor, göğe rengi vuruyor. Bayrak böyle doğuyor, ay yıldızda o al var. Uğruna can vermeden vatan değildir toprak. Rengi kandan verildi, kumaş değildir bayrak. Bana da nasip olsun uğrunda şehit olmak, varlığı için bu can kurban olsa helal hak. Vatansız yaşamaya asla yok ihtiyacım. Bayrağımla beraber yükselir başım tacım. Ulusumun kanında, milletimin şanında, ırkımın dimağında hak var. Aziz vatan toprağım, kopmaz gönülden bağım. Duyun, söz veriyorum, sönmeyecek ocağım. Kadrinizi bilerek her an koruyacağım. Özgür semalarımda dalgalan hür bayrağım. Özgür semalarımda dalgalan hür bayrağım.
Benim adımı niye Mehmet koymuşlar biliyor musun? Nereden bileceksin ki? Kalecik'te Halit'in oğlu Mehmet'tirler bana. Ben de çok merak ettim. Sordum, söylemediler. Zamanı gelince öğrenirsin dediler. Yaşım olmuş 19 Mehmet. Hala mı gelmedi bunun zamanı? Bak senin adını da Mehmet koymuşlar. Hem senin adını niye Mehmet koydular ki? Ankara nere, Kars nere? Sen gelmişsin Kars Sarıkamış'tan, ben gelmişim Ankara Kalecik'ten. Ama bu gavuru vatana sokmak yok Mehmet. Vatana sokmak yok. Bilirim bu cılız çelimsiz haline güreşte hep yenilin bana. Emme geçen gün elinde süngüyle nasıl kovaladıydın düşmanı? Bizim cılız Mehmet oldu aslan Mehmet. <laughs> Geçenlerde Geredeli Sedat Çavuş dediydi. Kuru fasulyeyi pek seviyormuşsun. Yanında kuru soğan oldun mu tadından yenmez. Of Mehmet of, ne özledim bilin ki. Anamın tezek ateşinde kaynattığı buram buram kokan tarhana çorbasını özledim. Bak söz verdin, harpten sonra gideceğiz köye, içeceğiz o tarhana çorbasından. Bu Hayraboğlu Hüseyin vardı bildin mi? Hani cepheye su taşıyan. Ha işte o. Geçenlerde yine su getirirken geç saate kalmış. Hava kararmış. Bizim askerler diye dalmış gavurun arasına. <laughs> Anlamış anlamış emme. Pek de geç olmuş. Ama hiç korkmamış. Hiç telaş etmemiş. Hemen fıçıları göstermiş. Kumandan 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 diye derdini anlatmaya çalışmış. Almışlar bizim Hüseyin'i götürmüşler kumandana. Bu fıçıları kumandanımız yaralı askerlerinize hediye gönderdi diye kumandana vermiş fıçıları. Bu kumandanın pek hoşuna gitmiş. Sabaha kadar ağırlamışlar bizim Hüseyin'i. Üstüne üstlük geri gönderirken konserve kutuları, bisküviler, çikolatalar falan koymuşlar. Elini kolunu sallaya sallaya geldiğini gören bizim arkadaşlar da pek şaşırmışlar.
Hüseyin gelmiş. Affedin kardeşler. Suyu düşmana verdim emme. Eli boş da gelmedi. Alın siz şunları iyi duyun hele. Ben şimdi sizin sularınızı doldururum demiş. Ya helal olsun Hüseyin'e. Pek cesur davranmış. Hem de gavura iyi bir insanlık dersi vermiş. Ya şu anzakların dediklerini işittin mi? Neymiş? İstanbul Fatih olacaklarmış. Neymiş? Rüya şehir İstanbul'a sahip olacaklarmış deyyuslar. Siz buradan geçtiniz mi de İstanbul'a varacağınız? Çanakkale'den geçilmez demenin zamanı geldi mi be? Demenin zamanı geldi. Bak yine geliyor gözü dönmüş gavurlar. Hadi kardeşim, Allah yardımcımız olsun.
Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır emriyle taarruza geçmiştir. Atamızın vermiş olduğu emri alıp emrindeki Mehmetlerle düşmana karşı taarruza geçen kahraman bir Türk komutanını ve onun emrindeki kahraman Türk askerlerini görmektesiniz. İleri düşman hatlarını durmak bilmeyen topçu ateşiyle düşmanın ilerlemesini yavaşlatan topçu atışını görmektesiniz. Düşmanın ilerlemesini durdurmak için bir mermi daha atmak uğruna uzanan eli görmektesiniz. Dedemizi görüyorsunuz. Eli silah tutmayan, ayakta zor duran, başının üzerinden binlerce mermi geçmesine rağmen Mehmet'ine yiyecek taşıyan, su taşıyan dedemizi görmektesiniz. Düşman gözü dönmüş bir şekilde saldırıyordu. Düşmanı durduran mitralyöz atıcılarını ve keskin nişancıları görmektesiniz.
Hasan, bu bayrağı anam verdiydi cepheye yollarken. Biliyor musun? Belki de son konuşmamız olacak. Anamı düşünüyorum, ne yapar bensiz. Benden başka da kimsesi yok ki garibin. Sivas'ın Zara nahiyesinde şirin bir köyde yaşardık. Yıkık dökük bir evimiz, inatçı minatçı bir öküzümüz vardı. Kızdı mı sürülmezdi. Girmezdi boyunduruğa ama tek geçim kaynağımız küçük bir tarlaydı. Aç yatardık çoğu gece ama hiç belli etmezdik. Eder miyiz canım? Babamın kemikleri sızlamaz mı? Babam bir şey bırakmamış derdi, birkaç kendini bilmez. Ama bilmezlerdi ki armağanların en büyüğünü bırakmıştı bana. Şehit çocuğu olmanın onurunu nereden anlayacaklar ki? Ama ben biliyorum, babam herkes için, bu vatan için en değerli varını, canını bırakmıştı. 12 yaşlarındaydım. Arkadaşlarımla güreşler yapar, hepsini yenerdim. Babam benimle gurur duyardı. Aslan oğlum derdi.
Bir gün cepheye gideceğini öğrenince baba beni de götür diye ağlamıştım. Babam, oğlum sen annenin yanında kalıp ocağımızın tütmesine yardım et. Ben şimdi gidiyorum ama döner miyim dönmez miyim Allah bilir. Dönmezsem eğer nöbet sırası sende. Bu vatan, bu vatan sana emanet oğlum demişti ve gitmişti. Şimdi nöbet sırası bende. Baksana sanki 1000 yıllık öfkeye kusuyor düşman. Memleketin her köşesinde çöreklenmiş, top oluyor, tüfek oluyor üstümüze yağıyor. Ama ezdirmedik kendimizi, ezdirmeyeceğiz başımızı.
Ve kaçamayan düşmanla göğüs göğüse mücadele eden yine kahraman Türk askerlerini görmektesiniz. Genel taarruzu Yunan'ı geldiği İzmir'de denize döken genel taarruzu ve dedemizin elinde dalgalanan şanlı Türk bayrağını görmektesiniz. Bizler Cumhuriyeti böyle kurduk. Çanakkale kahramanları, 43. Alay, 1. Piyade Taburu, 1. Bölüm. Bu fotoğraf 1915 yılının ilk günlerinde çekildi. Fotoğraftaki Mehmetçikler kısa bir süre sonra kahramanca savaşarak şehit oldu. 1917 yılı Çanakkale cephesindeki yemek listesi. 15 Haziran sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yağlı buğday çorbası, ekmek tam. 26 Haziran sabah yok, öğle yok, akşam üzüm hoşafı, ekmek tam. 21 Temmuz 1917'den itibaren ordu emriyle un kalmadığından dolayı ekmek istikakı 50 grama indirilmiştir. 18 Temmuz sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok, ekmek yarım. 8 Ağustos sabah yarım ekmek, öğle yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı, ekmek yine yok. Çanakkale'de yaşları 9 ila 12 arasında değişen, savaşırken şehit olmuş kahraman Türk çocuklarını görmektesiniz. Babaları cephede olduğu için hepsine bir gün bir görev düştü. Vatan için ölmek. Tereddüt etmeden gittiler, gittiler ve bir daha geri dönmediler. Metrekareye 6000 mermi. Her metrekareye 6000 mermi, her bedende 3000 mermilik yer bulmuştur.
Bu topraklarla aranızdaki bağ da böyle yoğun olmalı. Olmalı ki minnetiniz yer bulsun, olmalı ki onurunuz yer bulsun. Anadolu'daki mücadele 2007'lere geldiğimizde düşman tarafından Anadolu toprakları üzerindeki emellerinden vazgeçmediğini görüyoruz. Bir grup kandırılmış insanın Anadolu topraklarını parçalamak istemeleri üzerine iç güvenlik harekatı yürüten bir komando bölüğünün operasyon faaliyetini görmektesiniz. Kayalıklara gizlenmiş terörist mevzilerine karşı iki tim sol kanattan, iki tim dere yatağından, iki tim dağın sağ eteğinden ilerlemek üzere teröristlerin muhtemel kaçış yollarını tıkamak üzere helikopterlerle icra edilen hava indirme harekatını görmektesiniz. Teröristlerin çevresi tamamen sarıldıktan sonra teslim ol çağrısına karşılık teröristlerin ateşle karşılık vermeleri üzerine teröristlerin acı sonunu görmektesiniz. İşte başımızın üzerinde dalgalanan, uğruna binlerce şehit kanı döktüğümüz şanlı Türk bayrağımız ve o bayrağı sonsuza kadar dalgalandıracak olan siz kahraman Türk askerleri.
Ahmet Demirci Adana.
Doğan Yılmaz Sivas.
Hüseyin Güç Niğde. Ömer Yaman Hatay. Mehmet İnan Van.
Sercan Uçar Çankırı.
Muharrem Durmuş Erzincan.
Enes Kalça Rize.
Mecit Ergün Kars. Yüksek Koğuş. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Denizde.
Denizde.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Kim? Komando. Kim? Komando. Kim? Komando. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Çapraz tuş.
Yine sizler gibi Acemi Ocağı'na gelip bölücü terör gruplarıyla mücadele etmek için Güneydoğu'ya giden Zekeriya Onbaşı'nın tezkeresine 10 gün kalmıştı. Yine bir operasyon icrasından önce Zekeriya Onbaşı annesini arayarak "Ana, bir gün şehit olursam sakın arkamdan ağlama" demişti. Ve Zekeriya Onbaşı'nın tezkeresine 10 gün kala vatan için mücadele ederken şehit olmuştur. Anası Zekeriya Onbaşı'nın vasiyetini yerine getirerek tabutunun başında tek bir damla gözyaşı bile dökmemiştir. Ta ki Zekeriya Onbaşı'nın vurulmuş üniformasının üzerinden çıkan şiiri okuyuncaya kadar. Bir tek Zekeriya Onbaşı'nın anası o şiiri okuyunca ağlamıştır. Bir daha da ağlamamıştır. Şimdi birazdan o şiiri dinleyeceğiz. Tüm şehitlerimiz ve Zekeriya Onbaşı için yüksek tutuş.
Olur ya, çatışmada ölürsem arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat içinde yatayım. Bedenimden komandomu çıkarmayın. Onlar benim gururumdur. Ölünce kefenim olacak. Başımdan mavi beremi çıkarmayın. O benim şanım, şerefim olacak. Ayağımdan botlarımı çıkarmayın. Onlar nice yollar aşacak. Şehit olursam Sırat Köprüsü'nden geçecek. Elimden tüfeğimi almayın, o benim namusumdur. Ölünce mezarıma sembol olacak. Yaramın kanını silmeyin. Ahirette hesabı sorulacak. Göğsümden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.